Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda çoğunuzun evinde bulunan bu tarz fırınların şu iç ve dış camının nasıl temizliğini yapacağınız, daha doğrusu şunu silersiniz. Ancak bunun içerisinde şu cam da var bildiğiniz gibi. Bu camın iç kısmını silemiyorsunuzdur. Şuralardan bir şey sokayım, yok şuradaki mandalları açayım da arayı temizleyeyim. Bunu yapmıyorsunuz. Yapmanız gereken bir tane yıldız tornavida alıyorsunuz arkadaşlar. Ardından kameraman gel. Bakın bir adet burada, diğer tarafa gel. Aynı düzlükten, bak hiç kamerayı kapatmıyorum. Bir adet de burada vida var. Bu iki vidayı yıldız tornavida yardımıyla söküm sağlıyoruz. Tabi bu işlemleri yaparken dikkat edin, camı vesaire sağa solu kırmayın. Hemen diğer vidayı da söküyorum. Tamam. Daha sonra şu siyah kapağı alıyorum. Vidaları bu siyah kapağın içerisine koyun ki daha sonra kaybetmeden işlem sağlayabilin. Ardından hiçbir şey yapmıyorum. Bak şöyle tutup camı yerinden alıyorum ve bu camın ağırlığına sebep bu kapak aşağıda duruyordu. Alıp tak diye bırakmayın. Bu camı veya bir yeri kırabilirsiniz. Bakın. Hem bu camı temizlemek için yerinden çıkarttım hem de bu camı artık rahatlıkla temizleme sağlayabileceğim. Bu tarz bilgiler için bizleri takip etmeyi unutmayın. Toplaması da çok basit. Aynı şekilde bakın şu altta iki tane mandalı var. Kameraman yaklaş. Şurada şöyle netleyelim. Bakın burada ve aynı şekilde burada mandal var. O mandallara şöyle göstereyim. Kızak gibi aşağı doğru indirerek bakın aşağı gitmiyor. Onları oturtturuyorum. Daha sonra bu kapağı aynı şekilde yerine şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın bu demir bu camın üzerine aşacak ve sağdaki ve soldaki vidaların sıkma işlemini yapıyorum. Biz temizleyeceğimiz için şu an toplamıyorum. Mantık bu şekilde. Topladın mı işlem tamamdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.